Hepinize selam Nekolarım. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte matematiğimizin ne kadar kötü olduğunu ölçeceğiz. Tabii ben o kadar sıfırlanmış kısmı yani. <laughs> Her neyse. Hemen şuradan Maths Obby'ye gidelim. Oyun çok basit gerçekten. Ne? Şaka mı bu? Herkes beş olduğunu biliyor. Şaka şaka. <clears throat> Şimdi bir parkur yapalım. Bak. Oğlum hava atayım derken şey oldu. Şimdi bu videoda hiç durmamaya çalışacağım. Evet, yedi artı dört. on bir değil mi? Bir dakika kanka, şuradan bir şey yapabiliyoruz. Hile yapmayı deneyeceğim. A, dokuzmuş zaten. A, ben onun öyle olduğunu. dokuz. Ya yine mi? Her neyse, ben normal ilerleyeceğim. Ya oğlum niye önüme bakmıyorum ben? Hoppa. Evet. Evet, on iki değilmiş. Bunu gördük. on üç mü? on üçmüş. Evet, sallıyorum şu an. Bu videoyu matematik kötü olanlar kesinlikle izleyebilir. Evet. dokuz artı yedi. Evet, durmamaya çalışacağım. Yani speedrun gibi bir şey yapacağım. on üç artı on. Evet, yanlışmış. <laughs> Ben de bu videoda matematiğimi geliştiriyorum. Şu an sadece dört kere durduk. Onlar da zaten problemi çözerkendi. Ve e, parkurlarda öldüğümüz için. Aa, bir dakika bir dakika. Sinir oldum, bir dakika.
Aa, bir dakika, ben normal ilerleyeceğim. Yoksa bu böyle olmayacak. Video üç dakikaya geçecek. on, on iki artı on bir. Tabii ki yirmi üç. Eyvallah kardeşim. Beyin lazım bize. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Ben niye bu kadar şey sakinim ya? Yoksa videolarda ben bombastikim. Hatta uykum geldi galiba. Evet nekolarım. Şimdi bombastikleştik. Oğlum öleceğim öleceğim öleceğim. Şimdi oraya dört on eder. yirmi otuz. Evet. Hoppa. Hop. Ay. Çok kötü oldu. Ben bir hile yapmaya çalışacağım. Evet, geçilmiyormuş, onu anladım. Şimdi ikinci cevabımız otuz. Hemen soru artı olmadan gidelim. Ve otuz iki artı on beş. yirmi dört bölü yirmi, yirmi dört. Ne? yirmi dört mü? Yanlış hesapladık galiba. Evet nekolarım, devam ediyoruz. Hemen şuradan. Herkes kırk dört olduğunu biliyor herhalde, değil mi? Evet, gerçekten şaka yaptım.
Lan. Nereye attı beni? Bakalım nereye attı beni? Oo, burada checkpoint yok mu? Checkpoint yoksa kafayı yerim. Evet. yirmi bir, yirmi bir. Herkes kırk iki olduğunu biliyor. Evet, bitirdik. Bitirdik. Her şeyi bitirdik. Şimdi eksi çarpma, bölme, başka da bilmiyorum. <laughs> Biliyorum tabii ki. beş eksi üç. Herkes iki olduğunu biliyor. Aa, bir dakika. Acun'un yerine geldik. Acun abi ne haber? dokuz eksi beş. üç. Yanlış mı? dört. Evet, salladık ve doğru çıktı. Aferin bize. dört. Evet, matematiğimiz çok kötüymüş. Burada bunu öğreniyoruz. Hadi. Ah, tamam. Zor kurtardık. Aa, dondurma. Lalala. Evet. Ee, on mu? sekiz galiba. Aa, bir dakika, ne oldu? Bir dakika, bir dakika, ne oldu? Ben oyunu bitirdim. Abi ne oldu? Her neyse, oyunda şimdi speedrun. Aa, bir dakika. Evet, ne oldu? Onu tekrar. <laughs> Oyun çöktü lan. Acun abi mak mafyasın bakıyorum da. Oğlum, Acun abi maf mafya, bizim buradan kaçmamız lazım. Problem çocuk. beş dermişim. altı. Ay. <laughs> Pardon, ucuna değil.
Like you, a person of that. Uh, pardon nekolarım ağzıma takıldı da. Hmm. on sekiz, dokuz mu, beş mi? beş pardon. Yani bu kadar şey bilemiyorum. Malıyız galiba. Neyse uzatmayacağım. Abi gelin artık keşke. Buraya kadar gelmiş. Evet. otuz beş yirmi beş yirmi beş yirmi beş dört otuz beş on beş kal kalması mümkün değil. Bak on beş kalması mümkün değil. Evet, şöyle bir sıfır. Artılar basit için daha da zor oldu. İki. Evet, on beş, evet. on beş yani Roblox yapımcıların da biraz malmış galiba. Ya da ben malım. Arasından biri ben malım. Ben malım aynı. Şimdi buradan evet. Ay yirmi üçe girecektim değil mi ben? Oğlum niye ölüyorum ben burada ya? Ay, ay. Ya kafamda da balık örtüsü var. Ben de bilmiyorum ki. Bu arada en son kuzenimin hesabını kuzenime vermiştim. Kuzenim oyunu oynuyordu. Ama kuzenim gerçi galiba. Evet, kuzenim. Evet nekolarım. Şu an cevabı da mantıklı. Matematikte iyileşir.
En iyi çözdüğüm bu. otuz dokuz. Aa, tam tam şeyinde öldüm var ya, kafayı yiyeceğim. Bunda kaldı. Aa, uf, çok kötü oldu ama. Bunu o zaman şöyle yapmamız lazım. Neko ta- taktiğiyle yapmamız lazım. Aa, nasıl olabilir? Ya of, Allah kahretsin ya. Niye böyle oluyor? Roblox, Allah senin belanı versin. Özür dilerim ama Allah senin belanı versin gerçekten. Oha, bunda kim bilsin ki? Salladım, evet kırk dört. Kanka sen hey videoyu izle. Sen kesinlikle sınavdan yüz alacaksın. Evet nekolarım. Evet. Evet bu galiba aynı. Evet bitirdik. Şimdi çarpılara geçiyoruz daha da zor. Tabii ki de iki. Ah, oğlum ne oldu? Aa, bir dakika. iki. Aa, bir dakika nekolarım, bir dakika bir dakika. Nekolarım bir dakika. Aa, ama nasıl öldüm? Evet nekolarım. Evet. Ay, ay. Bir dakika bir dakika. Evet geçiyoruz. <laughs> Ya niye böyle ya? Bu speedrun bayağı kötüymüş. Ben yine üç çarpı iki eşittir beş. altı. <laughs> Ben onu altıyla karıştırdım. Bu arada ne kadar on kesinlikle sezon da gelebilir zaten. Çünkü oyunda zaten oyun başarısı aldığımız için oyun şey yapabiliriz. Her neyse.
Bir videonun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşmek üzere nekolarım. İyi akşamlar. Bay bay.